Ya kasap ben istedim ya.
Ya vallahi bana geliyor.
Kamerayla mı çekiyorsun?
Tamam, bacı yere yat. Yat yere. Aa, kapatıyorum ama.
Hayır, o değil, kim çekecek? Aa bak çek.
Arkadaşlar karşıdayız. Genelde gözünü çekiyor. Burada mıyız? Karşıda, karşıda. Bravo beyler.
De işte de, WhatsApp, Instagram profili yükleniyor. Onun tam karşısında. Ali Başkan'ın karşısında.
Evet. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda evet e, ikinci amatör olarak ilk e, şampiyonluğu garantileyen takım olarak sizleri büyük bir heyecanla izledik. Ve Denizli'de hakikaten ikinci amatörü güçlendiren, enerji katan, farklı reaksiyonlar gösteren ve özellikle sporcu duruşunuzla ve sosyal medyadaki yazılımlar ve söylemlerinizle birlikte Denizli sporunu çok şeyler kattınız. Dilerim gelecek sene birinci amatörde de çok güzel şeyler sağlayacaksınız. Çünkü ne kadar dostluk, fair play çerçevesinde spor yapıyoruz. Bizim için önemli olan odur. Bizim hedeflerimizden bir tanesi, her ne başarısı kazanırsanız kazanın, iş insanlık adına, spor adına kazanımlarımızdır bizim için. Toplumda sizin gibi yetenekli bireyli yetiştirebilmek ve toplumda yararlı insanlar oluşturabilmek için tüm kulüp başkanlarımız özellikle ekonomik sıkıntılara rağmen sizlerin yanında var olmaya devam edecektir. Bu gönüllülük ilkesini asla ki yitirmemek gerekiyor. Çünkü sizler de yarın mutlaka yönetici olacaksınız. Çünkü amatörü içerisinde hazmeden ve amatörü yaşayan insanlar aslında asla amatörü bırakmayacaklardır. Yarın sizler de burada yönetici, antrenör olacaksınız. Siz de aynı heyecanı yaşayacaksınız. Ülkemizde gerçekten ahlaklı, fair play çerçevesindeki insanlara ihtiyacımız var. Bunlar da biz spor sayesinde ulaştığımızı düşünüyorum. Bu şampiyonluğu çok çok hak ettiniz. Hepinizi şimdiden kutluyorum. Gelecek sezonda da büyük başarılar bekliyorum.
Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi bu sene çok kupa töreni yaptık. Ee, geleneksel olarak her kupa töreninde diyoruz ki arkadaşlar çok zor mücadele ettiniz, mücadelelerden geldiniz, zor maçlar oynadınız ve hak ettiniz. Size öyle diyemiyorum maalesef. Sizin şampiyonluğunuz biraz kolay oldu. Kolay oldu derken neden kolay oldu? Sezon başında bir kere doğru bir yapılanma yapıldı. Evet, <laughs> doğru bir yapılanma yapıldı. Evet. Ee, ve çok kolay bir şekilde şampiyon oldunuz. Başkan ilk başkanlık yılında sanırım şampiyonluk yaşadı. Hoca ilk antrenörlük yılında şampiyonluk yaşadı. Başta başkan ve hoca olmak üzere hepinizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu arada da tabii arka planda gerçek kahraman var. Seyhan Duru. Evet. Sadece <clears throat> Sadece Kalınkozspor'un değil, Gönüllülerin başkanı bir sürü kulüp için ne kadar fedakarlık yaptığını biz çok iyi biliyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Başarınızdan dolayı hepinizi kutluyorum. Bir üst ligde başarılar diliyorum. Ee, tekrar kutluyorum. Tebrikler.
Valla Kalınkoz hakkında çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Ee, Seyhan Başkanım ne, nezdinde ve Veli Başkanımın tribün olsun, saha olsun. Çok büyük emekleri var, çok büyük gayretleri var. Artık bir marka değeri taşımaya başladı Kalınkoz. Daha çok yukarıda görelim. Bal'da görelim, üçüncü ligde görelim, ikinci ligde görelim. Denizli'yi en güzel şekilde temsil edelim. Çok sağ olun.
Bu şampiyonluklar kolay gelmiyor. Arkasında perde arkası çok büyük emekler var. Biz de bunları takip ediyoruz, görüyoruz. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Başta yönetim kurulu ve hocam olmak üzere. Ee, inşallah Kalınkozspor'dan beklentimiz büyük. Eski özlenen günlerine üst liglerde tekrar geri döner. Hayırlı uğurlu olsun. Şampiyonunuz başarılar.
Ben üst ligde başarılar diliyorum. Tebrikler.
Evet. Buyurun hakem arkadaşlarımız.
Başarılar dileriz.
Evet, kulüp başkanım biz de sizden alalım.
Vallahi söylenecek fazla bir laf yok. Görüyorsun işte tablo ortada.
Tablo ortada.
Tablo ortada.
O zaman hep beraber.
Gel kaptan olalım.
Evet kaptan.
Kaptan.
Ayaz ki en küçük
Kim Ayaz mı alıyor?
Ayaz, zaten Ayaz'dan te- taktik aldınız siz bugüne kadar değil mi?
taraftar. Ayaz olacak. Evet.
Hadi kaptanımız, haydi bakalım.
Kaptan sen de gel beraber. Evet.
Evet. Hadi.
Evet.
En büyük?
Kalınkoz!
En büyük?
Kalınkoz!
En büyük?
Kalınkoz!
Bir, iki, üç. En büyük Kalınkoz. Oley!
Basın tribünün bu bölümünü sahalara taşıdık sayın seyirciler. Şu anda yanımızda Kalınkozspor'un efsane başkanı Seyhan Başkan var. Başkanım hoş geldiniz. Beni kırmanız için öncelikle teşekkür ederim sizlere.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Kalınkozspor döneminizde üçüncü kez üçüncü şampiyonluğunuzu aldınız.
Evet, doğrudur.
Ne hissediyorsunuz şu an? Oyuncularınız, taraftarlarınız ve siz çok mutlusunuz.
Vallahi çok mutluyum. Ee, çok mutluyum. Oyunculara hepsine teşekkür ederim. Saha dışı bizi destekleyen taraftarlarımıza. En küçük futbol saha taraftarımız bu. Aynı zamanda bu da geldi. Üç şampiyonluk.
Başkanım hayırlı olsun.
Mutluyuz. Sağ olun. İnşallah birinci amatörde de tekrar seyri şampiyonluklar gelir.
Peki birinci amatör için şu anda bir hazırlık var mı? Şu an sizin şampiyonunuz belliydi zaten.
Şu an şu an yok. Şu an bir dinlenecek arkadaşlar. Şampiyonluğun tadını çıkarsın. Önümüzdeki günlerde de bunun planını yapacağız, planlamayı.
Ona göre hareket edeceğiz ama iddialı bir kadro gelir. Eğer biz varsak iddialı olur.
İnşallah başkanım diyorsunuz.
<laughs> Aynen.
Başkanım o zaman size de şuradan mesaj verelim. İleriki, ilerleyen dönemlerde Kalınkozspor'la başarılar dileriz ve en kolay, en ulaşılabilir haber için M K Yapımı basın tribünü takip etmeyi unutmayın diyelim.
İnşallah. Takip edelim.
Şu anda şampiyon kulüp Kalınkozspor Kulübü'nün başkanı Veli Elmas var yanımızda. Başkanım ilk döneminizde harika bir başkan, e, harika bir şampiyonluk geçirdiniz.
Evet.
Namağlup bitirdiniz ve beraberliğiniz dahi yok. Hepsi, tüm maçları kazanarak e, bu yere geldiniz. Nasıl hissediyorsunuz? Biraz sizden düşüncenizi alalım.
Ee, şimdi bu sene tabii ki ilk şampiyonluğum değil ama e, namağlup şampiyonluğu yaşamış ilk başkanlık dönemim. Mutluyum, gururluyum. Futbolcularımın hepsiyle gurur duyuyorum. Hepsi birbirinden güzel emek harcadılar. Ee, arka planda da sağ olsun sponsorlarımız çok iyi destek oldular. Aslında bu mutluluk sadece benim değil ya da şöyle söyleyeyim, bu gurur sadece benim değil. Hem Kalınkozspor oyuncularının e, hem Kalınkozspor taraftarının sağ olsunlar köylerimiz e, bizi yalnız bırakmadılar. Bu şampiyonluk kutlamalarında da yanımızda oldular. İnşallah birinci amatörde yine namağlup çıkıp e, ikinci bir şampiyonluğu bu köye, bu mahalleye, bu semte tattırmak istiyorum.
Başkanım şunu söyleyebilir miyiz o zaman seyircilerimize? Davulculuktan girip kulüp başkanlığına geldiniz. Ondan sonra da kupayı şu anda götürüyorsunuz Kalınkoz'a. İlerleyen dönemde de nasıl hazırlıklar yapacaksınız birinci e, amatör için?
E, doğrudur dediğiniz gibi daha önceki röportajlarımızda da söyledik. E, tribündeki davulculuktan çıktık, kulüp başkanlığına geldik ve yaşanabilecek en büyük gururu, en güzel mutluluğu zirvesinde yaşadık. Şampiyon olduk. Birinci amatörde yine profesyonel bir şekilde yapılanacağız, doğru yapılanacağız. E, ve Allah'ın izniyle de e, tekrar birinci amatörde şampiyon olup süper amatörde yolumuza devam edeceğiz.
Başkanım çok teşekkür ederim. O zaman buradan Kalınkoz'a yeniden bir tebrik edelim.
Ben
Başarılarınızın devamını diliyoruz size. M K Yapım ailesi olarak tebrik ederim.
bu şampiyonluk e, öncelikle takımıma, daha sonra da Kalınkoz halkıma hediye olsun. İnşallah seneye aynı gururu tekrar bu Kalınkoz insanına yaşatacağız. Kalınkozluları bu mutluluğu tattırmak için elimizden gelen her şeyi önümüzdeki sezon yapacağız.
Bekliyoruz başkanım.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Şu anda şampiyon Kalınkozspor'un antrenörü var yanımızda. Hocam nasılsınız? Önceki duygularınızı alalım sizin.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şu anda şampiyonluğu kutluyorsunuz oyuncularınızla beraber. Sizin de antrenörlükte ilk yılınızda ilk şampiyonluğunuz. Çok başarılı bir kadro kurdunuz. Çok iyi taktiklerle takımı buraya getirdiniz. Ne hissediyorsunuz?
Gerçekten mutluyum ama emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle Seyhan Duru'ya, Veli Elmas'a, Seda abiye, Yusuf abiye, Cumhur Acar'a özellikle. Bana yardımcı oldular ilk yılımda. Güzel bir takım kurduğuma inanıyorum ama bu başarı tabii ki de oyuncularımdır. Hepsinden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rakiplerime bizzat teşekkür ediyorum. Hepsi güzel mücadeleler verdi. Güzel oldu. İyi bir serüven geçirdik. İyi bir şampiyonluk geçirdik. Bugün de şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Bütün Kalınkoz halkına armağan olsun. Teşekkür ediyorum.